Bugün sizlerle birlikte bilgisayardan telefona bağlanmayı deney bil tel İşte anladınız siz. Bu arkadaşlar sinyal çekmiyor. Veya televizyon smart değil. Bakın bizimki smart değil. Ama bir çözümü var onun. H D M I kablosu ucu şöyle. Bak, bilgisayara bağlamak için uc-, iki ucu da böyle olması lazım. Telefonu bağlamak için bir ucu böyle, bir ucu da böyle olması lazım. Şimdi bu kablomuzu uygun olan yere bir saniye soktum. Sonra bunu da televizyon uygun olan yerine soktum. Sonra arkaya geldik. Kumandamızdan şu tuşa bastık. Şöyle bir şey açıldı. Sonra aşağıya geldik şu tuşla. Şu tuşla. Yanlış oldu. Heh. O tuşla H D M I bire giriyoruz ve bakın bu ekran ve bu ekran. Hepinizi